Ümraniye'de abinin selamı var diyerek çekiçlerle iş yeri basan o haraç çetesini dün ekrana getirmiştik. İşte o saldırganlardan biri kendi çetesi tarafından haraç alamadığı için kaçırıldı. Ormanda dakikalarca işkenceye maruz kaldı. Abi dedikleri azmettiriciden özür dilediği anlar videoya da çekildi.
Biz abiye yanlış yaptık. 3 gün işi beklettik.
Abinin selamı var deyip çekiçlerle iş yerine saldırmışlardı.
Abinin selamı var.
Haraç alamayan çekiç de o saldırganlardan biri kendi çetesi tarafından kaçırıldı. Etek giydirildi, dövüldü. Abiden özür videosu çektirdiler.
Abiden çok özür dileriz.
Çete bu üçlüye Ümraniye'deki bir iş yerinden haraç alma talimatı verdi. Günlerce keşif yaptılar.
Belini düzeltiyor. Bir şey var belinde de çekiç miydi, bıçak mıydı bilmiyorum.
Dükkana girip çıktılar da.
Abi yok mu? Dedim abi dedim dışarıda. Bir sonra uğrarız dedi böyle dik bir şekilde.
Akşamına da saldırdılar.
Abinin selamı var.
Abi dedikleri haraç parası gelmeyince çılgına döndü.
Biz abiye yanlış yaptık. 3 gün işi beklettik.
Çete haraç alamayan üyesini kaçırıp ormanlık alana götürdü. Tehdit edip etek giydirdi. Sonrası daha da korkunçtu. Öyle bir yer seçmişlerdi ki çevrede kimsecikler yoktu. Dövdükleri çete üyesinin çığlıklarını kimse duymadı. Tüm işkenceyi de videoya çektiler. Diğer bir çete üyesi ise cep telefonuyla kayda girdi, videoya almaya başladı. Dövdükleri elemanlarına ezberlettirdikleri sözcükleri söylettirdiler.
Açtın mı videoyu? Söyle lan.
Biz abiye yanlış yaptık. 3 gün işi beklettik.
Polis şimdi o işkencecileri arıyor.